Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilinmeyenin kapılarını aralayacağız. Hazır mısınız? Ben de hep merak etmişimdir. Uzayın derinliklerinde neler var? Geçmişte hangi sırları saklıyor? Yıldızların arasında gizlenmiş hikayeler, galaksilerin derinliklerinde saklı kalmış sırlar. Bu gece otuz ikinci günde gizemli bir yolculuğa çıkıyoruz. Ormanların derinliklerinde, haritaların gösterdiği yollarda bilinmeyen diyarlara doğru adım atacağız. Hazır olun çünkü duyacaklarınız çok şaşırtıcı olacak. Eski insanların gizemli yapıları, antik tapınakların kalıntıları, taşların ardında saklı hikayeler, ilginç olaylar, mitler, efsaneler, taş devrinden kalma mağara resimleri, efsanevi yaratıkların heykelleri, her biri kendi hikayesini anlatıyor. Hepsi bu gece konuşacağımız konular. Ateşin etrafında toplanan insanlar, eski kitapların sayfalarında saklı kalan sırlar. Bildiklerinizi unutun çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değil. Eski kitapların sayfaları arasında gizli bölmeler, dedektiflerin büyüteçle incelediği ipuçları. Şimdi arkanıza yaslanın ve gizem dolu bir yolculuğa hazır olun. Rahat koltuğunuza oturun. Çünkü bu gece meraklı zihinlere kapılarımızı açıyoruz. Çünkü bu gece meraklı zihinlere kapılarımızı açıyoruz. Eski kapılar yavaşça açılıyor, esrarengiz koridorlarda ilerliyoruz. Her adımda yeni bir sır, her köşede yeni bir keşif bizi bekliyor. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Binlerce yıldır anlatılan bir hikaye Atlantis. Efsaneler ve mitler arasında kaybolmuş gizemli bir uygarlık. Okyanusun derinliklerinde kaybolmuş bir şehir. Bilim insanları ve macera perestler bu kayıp şehri bulmak için yıllardır araştırmalar yapıyor. Peki gerçek mi? Bazıları Atlantis'in sadece bir hikaye olduğunu düşünüyor. Platon'un yazılarında bahsettiği bu şehir belki de sadece bir fanteziydi. Bazıları ise kanıtların olduğunu söylüyor. Okyanusun dibindeki yapılar, eski kitaplardaki ipuçları. Arkeologlar ve tarihçiler bu izlerin Atlantis'e ait olabileceğini öne sürüyor. Belki de Atlantis hiç var olmadı. Belki de sadece insanların hayal gücünün bir ürünüydü. Ya da belki de sırlarını hala saklıyor. Belki de bir gün bu gizemli şehir yeniden gün yüzüne çıkacak ve tüm sırlarını açığa vuracak. Bilim ve teknoloji ilerledikçe sualtı araştırmaları da daha derinlere iniyor. Kim bilir, belki de Atlantis'in kalıntıları bir gün keşfedilecek. Gerçek mi, efsane mi? Atlantis'in sırrı belki de sonsuza kadar çözülemeyecek. Ama bu gizem insanları her zaman büyülemeye devam edecek.
Mısır'daki dev yapılar, piramitler nasıl yapıldılar? Neden yapıldılar? Tonlarca ağırlıktaki taşlar nasıl taşındı? Bu soruların cevapları hala gizemini koruyor. İçlerinde sakladıkları hazineler, gizli geçitler, şifreler. Piramitler sırlarını bize söylemiyor. Atlantik Okyanusu'nun gizemli bölgesi Bermuda Şeytan Üçgeni. Gemiler, uçaklar, hiçbir iz bırakmadan yok oluyorlar. Manyetik alanlar, gizemli güçler, hatta uzaylılar. Birçok fikir var. Peki gerçek neden? Belki de asla öğrenemeyeceğiz. Peru'da uçsuz bucaksız çölün ortasında gizemli çizgiler var. Nazca çizgileri. Hayvan şekilleri, geometrik şekiller. Kim çizdi bu devasa şekilleri? Neden çizdiler? Uzaydan görülebilmeleri bir tesadüf mü? Belki de eski insanlar bize bir mesaj bırakmak istemişlerdi. Ya da belki de sadece rüzgarın ve kumun eseri. İngiltere'nin gizemli anıtı Stonehenge. Dev taşlar nasıl dikildi? Neden yapıldı? Gözlemevi mi, tapınak mı yoksa bir mezarlık mı? Birçok fikir var ama kimse kesin olarak bilmiyor. Stonehenge geçmişin sırlarını hala saklıyor. Amerika'nın en gizli üssü, Area elli bir. Uzaylılar, U F O'lar, gizli deneyler, hükümet bir şeyler mi saklıyor? Yoksa sadece bir askeri üs mü? Gerçek ne olursa olsun Area elli bir gizemini korumaya devam ediyor. Hepimiz yaşamışızdır dejavu. Bir anlığına her şeyi daha önce yaşamış gibi hissetmek. Zaman döngüsü mü yaşıyoruz? Yoksa beynimiz bize oyun mu oynuyor? Belki de evren bize bir mesaj gönderiyor. Ya da belki de sadece bir his. Bu gece sizlerle gizemli bir yolculuğa çıktık. Kayıp şehirlerden U F O'lara, antik medeniyetlerin sırlarından evrenin derinliklerine kadar uzanan bir keşif. Gizemli yapılardan ilginç olaylara kadar birçok konuyu konuştuk. Peki ya cevaplar? Bu soruların peşine düşmek insanlığın en eski tutkularından biri. Belki de bazı soruların cevabı yok. Belki de bazı gizemler sonsuza dek çözümsüz kalacak. Ama bu, onları keşfetmeye çalışmaktan vazgeçeceğimiz anlamına gelmez. Ya da belki de cevaplar bizi bekliyor. Belki de doğru zamanda, doğru yerde, doğru soruları sorarsak evrenin sırlarını çözebiliriz. Unutmayın, evren gizemlerle dolu ve her cevap yeni bir soruyu beraberinde getiriyor. Her keşif yeni bir maceranın başlangıcı. Bu gece bu yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Gizemler bitmez, sadece yeni sorular doğar.